La ilahe illallah. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellü edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Kainatın sultanı birdir. Her şeyin dizgini onun elinde. Her şeyin anahtarı onun yanındadır. La ilahe illallah. Allah'a tevekkül ettim. Allah'a güvendim. La ilahe illallah. O ol der çiçek olur, ol der cennet olur. La ilahe illallah. Kapısına gidilecek olan, yardım istenecek olan, ibadet edilecek olan Allah birdir. Allah'ım dergahına geldim. Kalbim sıkışıyor. Kaldıramıyorum bu sıkıntıları Allah'ım. Bu sıkıntıları üzerimden al. Fani insanlardan bir şey bekletme bana Allah'ım. Sen ol deyince çiçek olur, sen ol deyince cennet olur. Sen bütün mahlukatı yaratansın, sen bütün yıldızları çevirensin. Senin ilmin sonsuz, kudretin sonsuz, rahmetin sonsuz, merhametin sonsuz. Dergahına geldim Allah'ım. Allah'ım sen kadirsin, Allah'ım sen alimsin. Dergahına geldim Allah'ım. La ilahe illallah. Bu ve bunun gibi manalarla otuz üç la ilahe illallah tesbihinizi çekin. on Ya Baki, Entel Baki tesbihinizi çekin. on Hasbunallahu ve ni'mel vekil tesbihinizi çekin. Kalbinizin o kadar rahatladığını hissedeceksiniz ki bütün ağırlıklardan kurtulduğunuzu hissedeceksiniz. Ferahlayacaksınız. O dünyanın ezici, boğucu dertleri altında ezilmekten kurtulacaksınız.